Merhaba arkadaşlar, size bu bölümümüzde elektron, ay, elektroskop yapımını göstereceğim. İlk öncelikle malzemelerimi tanıtıyorum. Cetvel, cetvel elli santimlik olsun veya yirmi santimlik, kalem, e, bakır tel, alüminyum folyo parçaları, makas ve pense ve bant. Bantı çok kullan, bantı da kullanmayacağız ama yine de e, sizde yani sizde bulunsun, belki lazım olabilir. Şimdi ilk önce bazı şeylerimizi kenara çekiyoruz. Özellikle alüminyum folyoların zarar görmemesi gerekiyor. Çünkü onlar hassas maddeler, yumuşak şeyler. Ay, yumuşak demişim işte. Çok ince oldukları için. Şimdi şöyle göstereyim ben. Evet, gözüküyor değil mi? Şimdi bunun şuradaki yirmi santimlik kısmını alıp yirmi santimlik kısmını kesiyoruz. Yani bir yerine de pay bırakın, bir yirmi iki olsun, yirmi üç olsun. Pense kullanırken ya bir büyüğünüze kullandırtın ya da siz kullanın. Artık diğer büyük parçayla işimiz bitti. Onu yerine koyuyoruz. Koyduk. Ee, şimdi kamera açısını azıcık düzleştireyim. Heh, şöyle dursun. Evet arkadaşlar. Şimdi e, elektroskopumuzun yapımına başlıyoruz. Özür dilerim. Elektro, mikro, ah, elektroskopumuzun yapımına başlıyoruz. Bir adet cam kavanoz demiştik en başta. İlk önce onu alıyoruz. Gözüküyor mu? İlk önce onu alıyoruz ve ortasından deliyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Şu ortası kırmızı olan yerden deleceğiz. Onun için pensenin yardımını kullanabiliriz. Şu şekilde. İlk önce penseyi şu şekilde batırıyoruz. Siz daha büyük pense kullanabilirsiniz. Kırmızı yerin üstüne sokuyoruz. Bunu dediğim gibi büyüklerinizden yardım alırsanız iyi olur.
Bakın delik açıldı, görüyorsunuz değil mi? Evet. Azıcık büyütüyoruz deliğimizi. Tabii gücüne, gücüne e, şey yapanlar, güvenenler onu öyle kullanmayabilir. Çok büyük açtı. Eğer çok büyük açtıysanız bu buradan böyle aşağıya düşüyorsa bantla onu sonradan tutturabilirsiniz. Şimdi cam kavanozu deldik. Cam kavanozda işimiz bitti. Sonra e, kablonun ucundan şey e, yalıtkan kısmı sıyırmaya geçiyoruz. Eğer sizde yalıtkan şey varsa ucunu böyle çıkardık. Arka tarafında küçük bir kısmını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, ucumuz şöyle oldu. Burası, burası ve burası açıldı artık uçlarımızın. Şimdi ilk önce bunu bir de şöyle şuradan bastırarak parmağımızı da büküyoruz. Eğer düz olmazsa çeşitli araçlar yardımcı yardımıyla onu düzleştirebiliriz. Mesela ben kalemle düzleştireceğim. Kalemle düzleştirdikten sonra onu birazcık kıvıracağız, bir saniye. Evet. Şu şekilde. Alüminyum folyolar buralara girecek. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alıp bu üst kısmını oluşturacağı için ilk önce sokmamız gerekiyor ama kavanozun kapağını çıkardık. Biraz büyük oldu. Fark ettim. Ha, bir de şeye dikkat edin. Eğer sizinki yine böyle yalıtkansa yalıtkan kısmının eğer metal kapak kullanıyorsanız metal kapak gelmesine dikkat edin. Çünkü e, yalıtkan madde gerektiği için azıcık da şunu. İlk önce demosuna bakalım. Böyle olacak. Bunun içinde alüminyum folyolar. Evet, şimdi şimdi buna geçiyoruz. Kavanozumuzu ittik. Geçirelim. Heh. Geçirdik. Burada bantımız devreye girecek. Evet.
Bantı uzun bir miktar kesip sonradan onları parçalara böleceğiz. Bir saniye, ben kesiyorum bu köşe. Pek gözükmüyor sanırım ama. Evet. Şimdi parça parça keseceğiz. Ben kenarda kestim, parça parçası gözükmüyor pek ama. Şimdi bunu bu şekilde. Bakın, eğer bu yere çarpacaksa alüminyum folyo içinde boşluk bırakacaksınız. Bu nedenle azıcık yukarı almanız gerekiyor. Mesela bu miktar iyi. Buradan yapıştıralım. Yalıtkan kısmın oraya gelmesine dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Bu şekilde bantladık. Bant da e, plastik e, maddelerden yapıldığı için o da yalıtkandır ki bu iyi bir şey bizim için. Evet, azıcık da arkasından da yapıştıracağız. Arkasından daha düzgün yapıştırırsak daha iyi olur. Çünkü sağlam durması gerekiyor. Malum. Elektroskop. Sonuncuyu da arkadan bantlıyoruz. Evet. Bu e, elektroskoplar genellikle e, maddeyi artı, negatif ve pozitif yüklü maddeler hani nasıl olduğunu şey yapmak için kullanılır. Ancak bu e, öğretmenlerimiz bize yedinci sınıf, altıncı sınıfta e, ödev veriyor bunları. Çünkü ders kitaplarında ve çalışma kitaplarında var. Proje ödevi gibi. E, o yüzden biz de bunları yapıyoruz evlerde. Bunlar basit elektroskop tabii, bunların daha karmaşıkları var. Neyse, ben konuşurken orada bitirdim bunu. Şöyle bir şekilde ortaya çıktı. Camımıza soktuğumuzda bu şekilde bir şey olacak. Tepesi yukarı doğru çıkıyor. Onu sonra kıvıracağız, biz size göstereceğiz. Şimdi İlk önce e, aynı boyutlarda iki tane alüminyum folyo alıyoruz. Yaklaşık aynı boyutlarda. Bu ve bunu karar kıldım ben. Çünkü ikisi birbirine yakın. Şimdi bunu çok alıp çok dikkatli bir şekilde sokuyoruz. Bir saniye düştü. Evet. İlk alüminyum folyomuzu soktuk. İkincisini sokuyoruz. Şimdi üstüne kıvıracağız. Bakın bunların birleşmemesi gerekiyor. Yoksa işe yaramaz. Bir saniye, kapayamadık. Heh. Şimdi ee, metalin camı da değmemiz gerekiyordu. Şimdi bakın. Alüminyum folyolar birbirine değmiyor fark ettiğiniz gibi. Bir saniye azıcık daha aralarını açalım. Bunlar ince işçilik gerektiği için. Çok hassas maddeler bunlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bir saniye. Aralarında boşluklar var. Bu şekilde oldu. Ee, şimdi plastik tarağımız veya ebonit çok, yani ebonit plastik demek. Plastik çubuğumuzu saçımıza sürtüyoruz veya herhangi bir yünlü şeye. Hatta bende yünlü şey vardı, bir saniye. Bir sürteyim de geleyim. Yünlü e, kazak olur, yünlü yelek olur. Yani yünlü olan veya saçınız yani gürse daha rahat olabilir. Bir de bunu balonla yapınca çok iyi oluyor. Şimdi alüminyumları iyi seyredin.
Bir saniye. İki, e, birazcık durduruyoruz. Beklemek zorundayız. O öyle dursun bir saniye. Evet, geldim. E, balon getirdim. O işe yaramadı. Tarak. Şimdi. Ay, bir saniye. Olmadı. Üstümüze sürtüyoruz. Bakın değdirmiyorum. Balonu değdirmiyorum. Ancak oluyor. Hatta bunu yünlü kazakla da deneyebiliriz. Şöyle boydan alayım da var. İnanıyorsun. İnanmıyorsanız diye. Bir saniye. Evet. Yünlü kazağımıza sürtüyoruz balonumuzu. Yünlü kazağımıza sürttüğümüz balonu. Şöyle. Bakın zaten şunun hareket etmemesinden anlarsınız. Balonu değdirmiyoruz. Değdirirsek elektrik yükü e, elektroskopa geçeceği için balonumuz. Değdiriyoruz, çekiyoruz, değdiriyoruz, çekiyoruz. Sağ olun arkadaşlar beni dinlediğiniz için. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Beni takip etmeye devam edin. Sağ olun.